Hepinize yeniden merhabalar arkadaşlar, ben Ters Maske. Bugün Minecraft arkadaşlar Baloncraft'ın yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Arkadaşlar videomuza hoş geldiniz. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olup bir yorum atarsanız benden çok güzel bir kalp alacaksınız arkadaşlar. Kalp aldığınızı bildirimi şu anda size hemen gelecektir. Arkadaşlar bu arada like atmaya korkanlar varmış. Lütfen arkadaşlar like atıp korkusuz bir insan olduğunuzu belirtin arkadaşlar. Şimdi öncelikle ne yapacağız? Bugün arkadaşlar maske sokağını yapıyoruz. Evet hemen başlayalım. Hemen şurada başlayalım arkadaşlar. E, Noob'la Balon Kafa'da kendi evlerini inşa ediyorlar. E, Süleyman abiden izin aldım. Dedim ki maske sokağı yapabilir miyim? Çok güzel bir fikrim var. En azından cadde olur, işlek olur, insanlar gelir, para kazanırız. Bir de sana çok kolay bir şekilde vergi veririz dedim arkadaşlar. E, bayağı iyi oldu. E, hemen kabul etti Süleyman abi. Şimdi yolumuzu yapacağız ama öncelikle arkadaşlar e, burası kum olduğu için şurayı birazcık genişleteceğim. Tamam mı? Köyle bir bağlantılı bir yolumuz olsun. Köylüler gelsin bize bir şeyler satsın. Biz köylülere bir şeyler satalım. Ve ayrıca arkadaşlar bu sokağı ben normalde topraktan yapıyorum. Taştan da yapabilirim. Yani bloktan da yapabilirim. Mesela e, nasıl diyeyim size? Nasıl bir blok olabilir? Beton bloğundan da yapabilirim arkadaşlar biliyorsunuz. Hangisinden yapalım? Yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Noob'la balon kafa kıskancından bayılacak, haberiniz olsun. Şöyle ben bir şurayı bir doldurayım arkadaşlar. Burayı doldurmak da bir mesele ya. Vallahi var ya bayağı uzun sürecek doldurmamız ama aşağıdan söylenip söylenip duruyor arkadaşlar. Diyor ki işte bütün gün Noob'la uğraştım. Çok güzel oldu. Evini falan düzelttiler galiba arkadaşlar. Şöyle hemen bırakalım şuradaki bloklarımızı. Biliyorsunuz daha yok ettik arkadaşlar. Arka tarafımızdaki. Aha geliyor bak, belalı geliyor, belalı. Ne var lan, yine karışmaya geliyorsun değil mi? Tipe bak. Bak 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 bak. Geliyor geliyor. Baksana ne ne neye bakıyorsun? Takla falan atıyor arkadaşlar. Bir şeyler söylenip söylenip gitti. Hemen arkadaşlar şöyle şuraları dolduralım. Yolumuzun birkaç bölümü tamamlandı. Ee, bakın aha buraya da çekmiştim. Bakın buraya da böyle bir yol çektim arkadaşlar. Nasıl olmuş? Bayağı güzel olmuş. Kendi yolumu da öyle yapacağım. Balon kafada yemek yapmaya çalışıyor arkadaşlar. Şöyle hemen bir gidelim. Güzelce ne yolumuzu polis merkezine doğru bağlayalım arkadaşlar. Ne olduğunu gizli yer ne yapıyor? Gel bakalım diyor. La gizli yer değil, yol yapıyorum. Gizli yer ne alaka? Aa gizli yer yapıyorum zannetti ya. Nuba bak. Tamam. Şimdi arkadaşlar bakın yolumuz tamamlandı. Acayip güzel bir şekilde. Lan ne oluyor lan, ne oluyor? Niye vuruyorsun? Nerede söyle, ne nerede ya? Ne nerede? Dur dur vurma. Vallahi kürekle var ya ağzına vururum bak. Tam ağzına şöyle vururum he. Gizli yer değil ya, yol yapıyorum. Bak nasıl? Vay bak daha iyi, gördün mü? Evime böyle gidebileceğim. Vay iğrenç diyor. Ağla ağla. Bakın şuradaki ışıklandırmaları falan koydum da nasıl kıskanacak arkadaşlar. Şimdi öncelikle bu yolumuzu yaptık. Şimdi okul yolunu da yapacağım da kendi yolumu yapmak istiyorum. Bu yol sanki birazcık fazla mı oldu ya? Ee, büyük olmuş olabilir ama neyse, belki araç yolu da olabilir. Araç, araç falan da yapabiliriz arkadaşlar. Şimdi buraya bir tane lamba yapacağız. Bakın sokak lambalarımız falan olacak. Şöyle bırakıyoruz. Bunu da buraya bıraktığımızda bakın böyle sokak lambalarımız olacak. Tabii ki buraya daha da değişik şeyler yapacağım. Toplanıp aklıma harika bir fikir geldi diyor. Baksanız arkadaşlar. Bildiğiniz gidip benden kopyalayacak. Sonrasında diyecek ki işte benim fikrini çaldın. Senden şikayetçi olacağım falan filan diyecek arkadaşlar. Böyle görmüş olduğunuz gibi. Şunları şöyle bırakalım. Tamam. Baya güzel oluyor he. Aa harbiden güzel oldu.
Buna daha da değişik şeyler bırakacağız. Mesela e, şey bırakmayı düşünüyorum ben. Neydi ismi ya? Ağaç yaprakları bırakmayı düşünüyorum. E, birazcık çimen falan bırakmayı düşünüyorum. E, değişik değişik şeyler yapacağız. Buranın dekorasyonu gerçekten güzel olacak. Kendime de bir tane araç yapacağım arkadaşlar. Biliyorsunuz çok fazla güzel araçlarımız var. Eski araçları yapmayacağız. Daha da güzellerini vesaire getirteceğim. Böyle çok fena şeyler yapacağız. E, hatta otomatik otomatik araç istasyonu mu yapsak ya? Otomatik araçları craftlasa böyle. Oo, olabilir ama şöyle bir şey daha var. E, ben araç tamir istasyonu açayım. Aracı yapmadım. Araç tamir istasyonu açayım. Balon kafayı falan kandırırım ben böyle. Vallahi iyi olur. Tamam, bu kadar ışıklandırma yeter ama birazcık daha yapalım. E, sokağın ismi şey olacak. Ters maske sokağı olacak. E, gelmişken bir de burayı ışıklandıralım. Yazık günah. Burası da o ne ya? Yanlış oldu bu. Burası da aydınlık kalsın. Gel bakalım. Şurayı bırak. Heh, tamam. Burayı dolduruyor. Orayı değil. Kazdığım yeri diyor. Bakayım ne yapıyorlar arkadaşlar. Baksanıza buradan bir sürü blok almışlar ya. Ya şuradaki simetrisizliğe bakar mısınız? Şuradaki simetrisizliğe bakar mısınız? Bari şöyle ben düzelteyim bari. Çık köylü önümden. Vallahi var ya elimden bir kaza çıkacak. Şöyle düzgün olsun. Vallahi var ya arkadaşlar. Kırmışlar, dümdüz bir şekilde kopyalamışlar. Ne var lan, ne oldu?
Niye kırdın lan burayı?
Sana mı soracağım ya? Allah Allah. Peşimden dolaşıyor bir de. Arkadaşlar köylülere baksanıza. Dağın üzerine çıkamıyorlardı ya. Şimdi burada istedikleri gibi dolaşıyorlar arkadaşlar ya. Süleyman abi sırf onlar için yaptırdı. Bir sürü işsiz köylü var var ya. Neyse bir dakika. Şöyle bir hemen kaykayımıza gidelim. Bakalım kaykayla eve gittiğimde nasıl olacak. Biliyorsunuz çimende birazcık daha yavaş gidiyoruz. Burada hızlı gidecek miyiz? E yine aynı ya. Bir şey yok arkadaşlar. Bir farkı yok. Tamam ya yeterli noob diyor. Evet arkadaşlar, yani bunun birazcık daha hızlı gitmesi için özel şeyler yapacağız da şimdilik yapamıyoruz. Bakalım iki tane noob ne yapıyor? Kesin benden fikir çaldılar arkadaşlar. Kendi sokaklarını mı yapacaklar? Bakalım bir uzaktan. Bakayım. Evet, görmüş olduğunuz gibi. Aa baksanıza. Baksanıza, bak bak bak. Yol yapıyorlar bir de. Almamış bu. Oo ne kadar yüksek zıpladın lan. Bırak peşimi. Bırak peşimi. Hop. Hadi bakalım. Ne oldu? Yakalayamadın. <laughs> Tipsiz pis hırsız. Bizden çalmışsın diyor. Lan yürü git, yalancıya bak. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi hırsızlıklara bu kadar. Her şeyi çalıyorlar. Mesela ben burayı betondan yapsam şimdi. Betondan mı yapsam acaba? Vallahi betondan yapsam arkadaşlar gelecek onu da çalacak ya. Neyse şimdi şöyle arkadaşlar bir kaykayımızı bırakalım. Kaykayımızı bırakalım. O, buraya daha da güzel şeyler yapacağız. Demeden balon kafayı trollemiş olabilirim arkadaşlar. Çünkü Süleyman abiyle biz konuştuğumuzda yolları yaptığımda araçları getireceğini söylemişti. Ve ben balon kafanın yolunu da yapmak zorundaydım. Benim yol yaptığımı görünce balon kafa da kıskandı arkadaşlar. Baksanıza. Vallahi var ya bak bir şey diyeyim mi? Ya ben yanlışlıkla bile troll yapıyorum ya. Ya bana ne oldu böyle troll üstadı falan mı oldum arkadaşlar ya? Şöyle hemen şurayı da düzeltelim bir. He benim kazmam buradaymış. Korktum bir anda ya, kazmamı çaldılar falan zannettim. Arkadaşlar burada da ne maden varmış ya. Tamam şimdi şurayı bir dolduralım. Bak işte bey, bey amca senin ne işin var, çık dışarı. Dışarı ya. Allah Allah. Bir anda atlıyor sanki ne var ya. Noob ne demek kötü oldu, döveceğim seni bak diyor. Arkadaşlar Noob da kötü oldu diye şey yapıyor. Balon kafaya laf söylüyor. Aha. Aha lan niye bana vuruyorsunuz? Niye bana vurdun? Ne demek kötü oldu senin yüzünden lan? Siz yaptınız ben mi yaptım? Bak seni var ya kafana şöyle kürekle vururum. Gel buraya gel. Gel gel. Yürü git lan. Takla atıyor. Kavga çıktı. <laughs> Ya ya rahat dur. Gel lan oğlum var ya bir dakika lan. Aa, aa, öldürecekler beni. Bir dakika arkadaşlar, benim baltam yok mu? Lan dua edin baltam yok var ya, yoksa sizi <laughs> mahvedecektim de. Bak rahat durun ya, işimde gücümdeyim. Allah Allah. Şimdi arkadaşlar yolların hepsini tamamladık. Bir de okul yolunu yapalım. Şöyle okul yolumuzu da yapalım. Şöyle birazcık yamuk olsun arkadaşlar. <laughs> Gel buraya korkak, kıskandın değil mi diyor. Ya ne kıskanacağım sizi ya, gidin işinize. Allah Allah. Yol nasıl? Oy bir şey değil mi? on numara yol yaptım ha. Bak benim yoluma bakayım. Iiii, yosun tutmuş lan, bu ne kadar iğrenç bir yol. Vallahi çok iğrenç be. Vallahi çok iğrenç. Yalan söylemiyorum ya. Doğru söylüyorum. Hop hop. Hop. <laughs> Arkadaşlar. Ne oldu? Ne oldu? <laughs> Al işte. Al işte pilim bitti diyor. Ne, ne oldu? Gel lan buraya. Gel gel buraya gel. O benim baltamdı lan. Korkak seni. <laughs> Sıradan çinko karbon pil alırsan böyle olur. Baksanız arkadaşlar. Aa, lan yavaş vurun lan. Sizi var ya oğlum. Gel lan buraya. Gel gel. İlk defa seni bununla döveceğim. Gel gel ya. Az bir şey yaklaşsana. Yaklaşsana. Niye o kadar küçük gözüküyorsun sen? Gel bakayım buraya. Gel gel. İki dakika daha vurayım sana. Ne oldu? Ha vallahi var ya benim de pilim bitti arkadaşlar ya. Aa baksanıza. Lan oğlum her şeyimi sipariş ettiniz be. Baksanıza arkadaşlar bunu bile çaldı. <laughs> Geliyor. Bak ne göstereceğim sana diyor. Yalan söyleme. Döveceksin değil mi? Aa nasıl yapıyorsun lan onu? Vay bunu kırarsam inşallah düşersiniz lan. Dur bakalım. <laughs> Düşmüyorlarmış. <laughs> Düşmüyorlarmış. Arkadaşlar direğe tırmanıyor lan bunlar. Dur bakayım. Ha ben de tırmanabiliyorum. Vay be. Orta direk Şaban gibi dikti arkadaşlar ya direği. Yolumuz güzel oldu. Vallahi var ya. on numara oldu. Şurayı bir düzeltelim. Nasıl düzelteceğiz burayı ya? Şurayı kır. Tamam şimdi arkadaşlar bu arada biz Süleyman abiyle arkadaşlar konuştuk. Yol yaptırırsan dedi. Ben her türlü sana dedi elmas vereceğim dedi. altmış dört tane elmas birazdan gelecek arkadaşlar. Süleyman abi kameradan izliyordur. Oha da elmas geldi lan. Gördüm lan, o var ya görmüştür ha. Elması var ya kırk kilometre öteden görür. Ne geldi ya sana öyle? Yok ya şey e, bankadan geldi bu, bankadan. Boş ver sen ne, ne sana ne, ilgilendirmez seni. Yalancı bankan vardı. Var var sana yok, sana yok. Senin paranın düşük olduğu için şey olmuştur, vermemişler. Gel buraya, bana da vereceğim. Süleyman verdim. Yo vermedi ki ya. Aa adam havuç çekmiş lan. Kim ekmiş bunları? Şunlara bak balon kafa. Havuç çekmiş. Yakala yakala. Havuç çekmiş. Bugün havuç çeken var ya. Könen. He senin könen. Tamam tamam. Tamam pardon pardon. Öf bu tarafta da var. Bak buradakiler de büyümüş. Oo balon kafa şuna bak. Kocaman olmuş la bunlar. Şuna baksana. Şuna bak şuna, gördün mü? Tamam tamam şu ileridekine bak. İleridekine bak. Arkanda arkanda. Gördün mü? Kocaman. Kocaman koş koş. Ben alacağım ben alacağım. Ben alacağım. Neyse arkadaşlar unutturdum. Hemen uzaklaşalım. <laughs> Tamam. Yolları yaptık da. Şey şu elması görmeye de iyiydi ya. Arkadaşlar son olarak e, şu yol kaldı. Şöyle bir gidelim. Şöyle bir gidelim arkadaşlar. Birazcık kıvrımlı yaparsak güzel olur. Tamam. Aha da burada köprü olacak arkadaşlar. Köprü yolu burası. Bence güzel oldu. Sadece şöyle arkadaşlar. Şuraları kıracağız. Doğru dedin ya Noob. Galiba kandırıldık diyor. Aha. Aha anladılar mı acaba? Yok ya köylüden bahsediyordur. Bizi oyaladı diyor. Kim? Ben oyalamış olabilirim yani. Aa lan o Ne ara geldiniz? Daha demin köyün oradaydınız be. Elmas mı vereyim? Elmasım yok ki. Süleyman abi bunları verdi bana bak. Çürük elmas. Bak bir dakika bir dakika. Çürük elmas olduğunu kanıtlayacağım sana. Tamam mı? Bak al bir tane eline. Bak çürüdü. Süleyman abi beni kandırdı işte. Bak elmas, elmas parçaları var, gördün mü? Bak elmas parçaları var bak. Bak bak gördün mü? Elmasa benzemiyor mu? Eriteceğim bunu. Elmas erimez. İşte bak o elmas eridiği için bak bozulduğu için şu eyvah. Eee. Puna Baloncraft evi. Oğlum sizin evleriniz ne kadar güzel lan. Şurayı açsana. Şş, burayı açsana. Gizli yerim varmış burada. Gizli yerim varmış. Söyledi Süleyman abi söyledi. Yine git ya. Bak erimiyor işte, gördün mü? Dandik. Dandik işte. Dandik elmas vermiş. Bu fırın bozuk kesin diyor. Arkadaşlar. Şş, bak şimdi noob ne yapacağım bak. Hop gördün mü? Çaldım. <laughs> Ne oldu? Ne yapacaksın ha? Git söyle lan. Git söyle. <laughs> Arkadaşlar şöyle şunu bırakalım yerine de. Vallahi var ya, çaldığımı falan zannetmesin. Noob'a Noob'a şey yapalım. E, Noob yalan söyledi diye dayak yesin birazcık. Şimdi bu yolu da yaptık. Buradan bir köprü yapacağız arkadaşlar. Karşı tarafa doğru. Burada böyle dükkanlar falan açılacakmış. Araba yapmalık yerler falan olacakmış. Ben kendime bir tane araba yapacağım. Ayrıca oto tamircisi olacağım arkadaşlar. Nen var noob diyor. Vallahi söylemeye gitti arkadaşlar. Hemen bakalım ne taraftalar. Neyi çaldı? Tamam gel arkadaşlar. Baksana çürük elmas değil, yalan söyledi. Aa, eritmiş arkadaşlar. Havuçlarını falan sayacak. <laughs> Hani noob yerinde işte diyor. Arkadaşlar hemen şöyle eğilelim. <laughs> Tamam tamam, iyi oldu iyi oldu. Yalancı noob. Hak etti hak etti, çoktan hak etti ya. Her türlü işimize burnunu sokuyordu arkadaşlar ya. Yalan söyleme bir daha diyor. Şimdi yollarımız tamamlandı. Buradaki yolları e, siyah betondan mı yapalım, böyle mi kalsın? E, arkadaşlar onu söyleyin, yeterli olur. Yani bence siyah betondan yaparsak birazcık çirkin durabilir ama aha geliyor lan. Nerede o yanık maske diyor. Bak sen yamuk maske dedi. Göreceksin lan. Oğlum bekle lan. Bekle lan. Senin silahın da yok. Sen beni hayatta yakalayamazsın. Hadi yakala. Aa, yakalayabilirmiş. <laughs> Yakalayabilirmiş. Yakalayabilirmiş. Keşke enerji içeceğim olsa arkadaşlar. Hadi ters maske. Hop. Hadi bakalım. <laughs> Hadi bakalım. Hop. Hadi bakalım. Hop. <laughs> Hadi bakalım. <laughs> Arkadaşlar arayı bayağı bir açtım. İyi oldu, iyi oldu. Gel buraya, döveceğim çok değil ya. <laughs> Bu arada kaykay pisti falan da yapalım ya. Bayağı güzel olur. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Kaykaycı ters maske abiniz kaçar. Hadi bakalım, harekete bak. Harekete bak. Hop lan ne oluyor lan? Allah'ım bir yere girdim ben, tamam. Korkak gelsen hadi bak, kışkırtıyor arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın hadi. Bay bay. İha.